Herkese merhabalar. Bugün 27 Temmuz 2023 Perşembe. Yine sizlerle beraberiz. Arkadaşlar biliyorsunuz bahçemizi 20 Haziran'da yapmaya başlamıştık. Bugün bahçemiz bir ay bir hafta oldu tam. Yani 37 gün oldu ve şu anda gayet iyi durumdayız diyebilirim. Çünkü bakın kornişonlarımızı toplamaya başladık. Şöyle göstereyim. Salatalıklarımızdan topluyoruz. Bakın dün akşam üzeri topladım. Bugün akşam üzeri yine toplayacağız. Şöyle. Fasulyelerimiz ipe sarılmaya başladı. Çiçeğe gelenler var. Burada farklı fasulye çeşitleri var. Kışlık olan var. Oturak hemen kısa zamanda olup geçen fasulye şu birinci sıra. Gördüğünüz gibi iyi durumdayız. Yine bakın en başta çeşide göre demiştim. Çiçeklenme yapanlar var. Bir hafta 15 gün içinde tamamından fasulye toplamaya başlayacağız inşallah. Bakın kabaklarımızdan yine toplamaya başladık. Şöyle gördüğünüz gibi yine dün akşam üzeri kestik bunların kabaklarını. Büyüyenlerini topluyoruz. Şimdi arkadaşlar havalar çok sıcak biliyorsunuz. Dün 40 dereceydi. Bu sıcaklıkta bitkilerimizi korumak gerekiyor. Onlar da canlı malum. Şimdi arkadaşlar ben 3 metot kullanıyordum. Bu yıl ikisini ağırlıklı olarak kullandım. Birincisi kaolin kili. Bakın özellikle cevizlerde ve ağaçlarda ve geniş yapraklı bitkilerde oldukça faydası var. Fakat dezavantajı şu: yağmur yağdığında ya da burada gördüğünüz gibi bakın bitki yeni yaprak verdiğinde tekrarlamak gerekiyor. Bunun aralığı da bir hafta 15 gün aralığında olabiliyor. Fasulyelerde ve biberlerde kullanmadım. Fasulyelerde çünkü kükürt kullanmayı düşünüyorum. Bugün ya da bu hafta içinde artık fasulyelerde kükürt uygulamasına başlayacağız. Biberlerimiz taç yapılarını oluşturdu. Bakın bunların koltuklarını aldık, altlarını aldık. Şöyle. Çileklerimiz kendisini toparladı. Üzerini kapatmadığımız için çok fazla çilek toplayamıyoruz. Malum kanatlı dostlarımız var. Olsun, önemli değil.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi biberlerimizde yine ip alacağız. Büyüdüler. Bakın bu yıl ilk defa şu armut ağacımızdan oldukça güzel meyve topladık. Bunun sebebi de hemen ilkbaharın başında kullanmış olduğum bitki antifrizi var ve sonbaharda taban gübresi uygulamıştım. O sebepten oldukça faydasını gördük. Şöyle devam edelim. Şimdi arkadaşlar ben 3 metot kullanıyorum normalde ama bu yıl 2 metot kullanıyorum demiştim. Birincisi kaolin kilinden bahsetmiştim. Kaolin kili doğal bir ürün. İçinde bulunduğu minerallerle de bitkiyi koruma sağlarken gerek sıcaktan gerek zararlı böceklerden içindeki yine dediğim gibi minerallerle bitkiyi besleme özelliği de var. Bunun yanında bitki antifrizi var. Bakın benim kullandığım ürün yine doğal bir ürün. Bunun özelliği de bakın soğuk ve don ve aşırı sıcaklara karşı. Bu yapraktan uygulandığında bitki bünyesini hemen çok çabuk alıyor ve bitkinin bünyesinde bulunan suyun hızlı hareket etmesini sağlayarak bitkinin kendisini korumasını sağlıyor. Ayrıca gübre özelliği var. Bakın NPA ve birçok içinde bulunan gıda maddeleri de böyle içeriye oldukça zengin. Bakın 10 litreye 50 mililitre kullanıyorum. Bunun ölçüsü ve aralığı 15-20 gün aralık. Kaolin kili de yine hava şartlarına bağlı olmak kaydıyla bir hafta 15 gün aralığında ve bu da 10 kiloya 250 gram. Toz olduğu için ölçüsü gram. Bu da sıvı olduğu için litre. Bu iki üründen ben gerçekten oldukça fayda gördüm. Videonun başında söylediğim gibi 37 günlük bir bahçede gerçekten bana göre memnun edici. Özellikle de amatörler için, kısa zamanda emeğinin karşılığını alabilenler için oldukça faydalı bir zaman dilimi. Oldukça faydalı ürünler. Bakın domateslerimizin arasında ayçiçeklerimiz, ısılarımız var. Onlar da gayet güzel gelişimini tamamlıyor. Yine domateslerimizde bakın herhangi bir hastalık belirtisi yok ve bakın meyve bolluğu. Şöyle göstereyim domateslere. Şöyle bakın. Hemen hemen hepsi bu durumda. Yine çiçekleri. Şurada bakın çeşitlere göre. Şurada.
Bakın domateslerimiz. Yani gayet faydalı bir ürün kullanıyoruz. Şimdi bunu dediğim gibi doğru zamanda doğru işler yapıp doğru ürün kullanırsanız olumlu sonuç almak gayet güzel. Yine bakın şurada bamyalarımız var. Bamyalarımız da iyi. Şurada altın çileklerimiz var. Ve biberlerimiz var. Bakın biraz önce biberlerimiz ip almaktan bahsetmiştim. Geçen yılda uygulamıştık. Yalnız bu yıl biraz daha farklı bir sistem uyguladım. Şöyle bakın. Şu şekilde iki tane inşaat demiri iki başa, iki sıra olduğu için sıraların başlarına ve diğer başa iki demirin arasına bakın naylon ip gerdim ve kuru ağaç dalını şu şekilde karşılıklı bağladım. Ki biberlerimiz bakın şu taraflara doğru yayılmaya başladığında bu aralara da ip gerip daha derli toplu olmasını ve ayakta durmasını sağlayacağız. Şu açıklığı da verdim. Bakın şurada göstereyim. <coughs> Özür dilerim. Bakın şöyle şuralarda klipsler kullandım. Şöyle bitki şu şekilde hareket ederken yine iki yöne de hareket ediyor ve şu naylon ipin zarar vermesinden kurtarmak için arayı açık bırakıyoruz. Bu yılda böyle de bir yöntem kullandık. Biliyorsunuz daha önceki sezonlarda biberlerimizde çok kayıplar yaşıyorduk. Geçen sezon bu ipli sistemi kullanmaya başladığımızda oldukça faydasını gördük. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ha, unutmadan diğer bir üçüncü yöntem vardı. Gölgeleme filesi. Bakın şurada. Onu da göstereyim hemen. Videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum. Bakın şöyle gölgeleme filesi dediğimiz. Yine bunların farklı ebatları var. Ve farklı gölgeleme dereceleri var. %35, %50, %70, %80 istediğinize bağlı. Fakat bunun da işte avantajı olduğu kadar dezavantajları var. Benimki %50'lik benim kullandığım, daha önce kullanmıştım. Şimdi böyle kapalı havalarda bitkinizin az güneş almasına sebep oluyor. Açık havalarda faydası oluyor. Onun da öyle bir dezavantajı var. Her şeyin avantajı olduğu gibi dezavantajı da var. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Videomuzun sonunda şöyle güzel bir çiçekli manzara olsun. Umarım tekrar görüşürüz. Herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.